Bir önceki videoda yerleştirdiğimiz family'leri bir sisteme bağlayacağız. Önce aydınlatma family'sini bir anahtara bağlamamız lazım. Herhangi bir aydınlatma family'sini seçtikten sonra açılan Modify Lighting Fixture menüsüne baktığımda burada Create System var. Burada baktığımda iki seçeneğim var. Biri Switch, diğeri Power. Power ile biz bunlara enerji vereceğiz. Switch ile biz bunları bir anahtara bağlayacağız. Ben ilk önce bunları bir anahtara bağlamak istiyorum. O yüzden Switch diyorum. Switch dediğimde açılan Modify Switch System'e baktığımda burada System Tools kısmında iki seçeneğim var. Biri Edit Switch System, diğeri Select Switch. Siz birden fazla aydınlatma family'sini tek bir anahtara bağlamak isterseniz burada Edit Switch demeniz lazım. O yüzden Edit Switch diyorum. Açılan Edit Switch sisteme baktığımda burada farklı seçenekler çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada Add to System, Remove to System. Bu iki seçenekle biz bu sisteme farklı family'ler ekleyebiliyoruz veya bu sistemden family'leri çıkartabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi Add to System seçeneği aktifken ben diğer aydınlatma family'mi seçiyorum. Bunu seçtikten sonra Finish demeden önce bir anahtar seçmem lazım. Bu yüzden Select Switch diyorum. Select Switch dedikten sonra buradaki anahtarımı seçiyorum ve daha sonra Finish diyorum. Finish dedikten sonra şu an gördüğünüz gibi bu aydınlatma family'sinin üzerindeki ünlem işareti gözükmüyor. Çünkü bunları biz bir anahtara bağladık. Aynı işlemi diğer aydınlatma family'si için de yapacağım. Tekrar geliyorum. Aydınlatma family'mi seçtikten sonra açılan menüden Switch diyorum. Açılan Switch Sistem menüsüne baktığımda tekrar Edit System ve Select Switch'i görüyorum. Tek bir aydınlatma family'sini anahtara bağlamak istediğim için Edit System dememe gerek yok. Tekrar buradan Select Switch diyorum ve anahtarımı seçiyorum. Bunu seçtikten sonra gördüğünüz gibi şu an bu aydınlatma family'sinin üzerindeki ünlem işareti gözükmüyor. Çünkü biz bunları bir anahtara bağladık. Aynı işlemi geri kalan diğer aydınlatma family'leri için de yapacağım. Tekrar geliyorum. Herhangi bir aydınlatma family'sini seçtikten sonra Switch diyorum. Switch dedikten sonra şunu karar vermem lazım. Ben bunu tek olarak bir anahtara mı bağlayacağım yoksa bununla birlikte birkaç aydınlatma family'sini tek bir anahtara bağlayacağım. Bu dört tane, geri kalan dört tane aydınlatma family'sini tek bir anahtara bağlamak istediğim için Edit Switch System diyorum. Açılan Edit Switch System menüsüne baktığımda Add to System aktif haldeyken geri kalan diğer aydınlatma family'mi seçtikten sonra Select Switch diyorum ve bağlamak istediğim anahtarı tıklıyorum. Daha sonra Finish Edit System diyorum. Aynı işlemi diğer armatürlerim için de yapacağım.
Şu an gördüğünüz gibi tüm aydınlatma familylerimi anahtarlara bağladım. Herhangi bir aydınlatma familyasının üzerine mouse'umu getirdiğimde, klavyemde tab tuşuna bastığımda bunlar hangi anahtara bağlı olduğunu Revit bize gösteriyor. Tekrar herhangi bir armatür veya aydınlatma familyasının üzerine mouse'umu getirdiğimde, klavyemden tab tuşuna bastığımda bunlar hangi anahtara bağlı olduğunu biz buradan görebiliyoruz. Daha sonra bunlara enerji vermemiz lazım. Yani bunları bizim buradaki sigortalarımıza bağ- bağlamamız lazım. Tekrar herhangi bir armatörü seçtikten sonra bu sefer açılan menüye baktığımda burada gördüğünüz gibi switch seçeneği çıkmıyor. Çünkü bunları biz bir anahtara bağladık. Bu sefer power diyorum. Power dediğimde açılan Modify Electrical Circuit menüsüne baktığımda burada Select Panel var ve Edit Circuit var. Ben buradan Edit Circuit diyorum ve daha sonra geri kalan diğer aydınlatma family'mi seçtikten sonra buradan anahtarımı seçiyorum. Burada unutmayın, biz aydınlatma family'sini seçiyoruz. Bunlar hangi anahtara bağladık, o anahtarı seçiyoruz. Ve daha sonra Select Panel demem lazım. Burada gördüğünüz gibi Select Panel seçeneği var. Buna tıkladığımda buradaki panelimi seçiyorum. Buradaki paneli seçtikten sonra gördüğünüz gibi burada panelim çıkıyor. Ve bunu seçtikten sonra Finish diyorum. Şu an gördüğünüz gibi anahtarın üstündeki ünlem işareti de gözükmüyor. Aynı işlemi diğer familylerim için de yapıyorum. Aydınlatma sistemimi seçtikten sonra Power diyorum ve açılan Modify Electrical Circuit menüsünden Edit Circuit diyorum. Ve daha sonra benim bu aydınlatma family'm hangi anahtara bağlı, anahtarı seçiyorum. Bu anahtarı seçtikten sonra şu an gördüğünüz gibi daha önce seçtiğimiz panel şu an seçilidir. Tekrar Select Panel dememize gerek yok. O yüzden Finish diyorum. Aynı işlemi diğer familylerim için yapacağım. Herhangi bir aydınlatma family'sini seçtikten sonra Power diyorum. Edit Circuit diyorum. Ve daha sonra geri kalan diğer aydınlatma family'mi seçtikten sonra bunlar hangi anahtara bağlı olduğunu unutmuyorum ve anahtarımı da seçiyorum. Anahtarımı da seçtikten sonra Finish diyorum. Aynı işlemi diğer aydınlatma family'si için de yapacağım.
Sağ taraftaki daireme geldiğimde bu sefer herhangi bir aydınlatma familyasını seçtikten sonra Power diyorum, Edit Circuit diyorum ve anahtarımı seçtikten sonra bu sefer benim sigortam farklı bir sigorta olduğu için Select Panel demem lazım ve daha sonra Select Panel diyorum. Buradaki panelimi seçtikten sonra Finish diyorum. Şu an gördüğünüz gibi sadece prizlerin üzerinde ünlem işareti gözüküyor. Çünkü bunlar herhangi bir sisteme bağlı olmadığı için ve panel ve panolerimin üstünde ünlem işareti var. Çünkü biz bunları herhangi bir sisteme bağlamadık. Yani daha doğrusu bunlara enerji vermedik. Prizlerim çok basit. Prizlerimi seçtikten sonra tekrar buradan Power diyorum. Edit Circuit dememe gerek yok. Buradan panel diyorum ve panelimi seçiyorum. Panelimi seçtikten sonra bunlar bu panele veya bu sigortaya bağlamış olur. Aynı şekilde geri kalan diğer prizlerimi seçtikten sonra Power diyorum. Bunları hangi sigortaya bağlamak istediğimi karar vermem lazım. Ben bu sigortaya bağlamak istiyorum. Bu sigortam burada seçilidir. Daha sonra tekrar Escape tuşuyla komuttan çıkıyorum. Buradaki prizimi seçtikten sonra sadece Power demem lazım ve daha sonra sol taraftaki dairemde geri kalan prizlerimi buradaki panele bağlamak istiyorum. Bunları seçtikten sonra sadece Power demem yeterli. Tabi sağ taraftaki daireye geldiğimde tekrar prizimi seçtikten sonra Power diyorum. Bu sefer Select Panel demem lazım. Çünkü bu sefer benim sigortam farklı. Select Panel dedikten sonra buradaki prizi sağ taraftaki dairem için e, burada yerleştirdiğim sigortaya bağlıyor. Daha sonra geri kalan prizlerimi seçiyorum. Power diyorum. Sol tarafta e, burada bir prizi unutmuşum. Bunu seçtikten sonra Power diyorum. Bunun paneli farklı bir panel olduğu için buradan Select Panel diyorum ve buradaki panelimi seçiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz gibi sadece iki sigorta ve tek ana dağıtım panomuzun üzerine işaretler bulunuyor. Çünkü bunları biz herhangi bir sisteme bağlamadık. Ben bu iki sigortamı buradaki ana dağıtım panosuna bağlamak istiyorum. O yüzden buradaki sigortamı seçtikten sonra Power diyorum Ve daha sonra Select Panel diyorum. Ve ana dağıtım panomu seçtikten sonra gördüğünüz gibi bunlar bu panoya bağlamış olur. Aynı işlemi tekrar buradaki sigortam için yapıyorum. Seçtikten sonra Power diyorum. Bu sefer Select Panel dememe gerek yok. Çünkü şu an gördüğünüz gibi panel kısmında en son seçtiğim pano burada seçilidir. Eğer siz buna emin değilseniz tekrar panel diyebilirsiniz. Burada bunu seçtikten sonra gördüğünüz gibi ben bunları e, bu ana dağıtım panoya bağladım. Tabii biz sistemi oluşturduk ama biz e, sistemi göremiyoruz. Nasıl e, bunlar birbirine nasıl bağlanıyor? Kablolar nereden geçiyor? Bunları bir sonraki videoda yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.